Nevgül Hanım, az önce emersys academy tarafından e-ticaretin CEO'larıyla bir sohbet gerçekleştirdiniz. Çok da önemli açıklamalar yaptınız. E-ticarette geldiğimiz noktayı özetleyebilir misiniz?
Evet, biraz 2015 yılı nasıl başladı diye konuştuk. İçinde çok enteresan gelişmeler var tabii. Sektör için baktığımda bir taraftan çok önemli bir oyuncu olarak gördüğüm Limango'nun kapılarını kapatışı vardı. Bir Alman grubun, Otto grubun bu sektörden çıkışını yaşadık. Ama diğer taraftan pazarın lider oyuncusuna gelen yabancı yatırımı vardı. Yabancıların girişini yine aynı çeyreğin içerisinde yaşadık. Bunlar olumlu diyebileceğim gelişmeler, yani bütününde bakarsam. Zor bir seneye girdik. Bir taraftan doların çok volatil olması söz konusu, onları yaşıyoruz. Bir taraftan tüketici güven endeksini çok düşük olduğunu takip ediyoruz. Hani bunlar esasında rüzgarın arkamızdan değil önümüzden estiği durumlar. Ama bu piyasalarda hangi sektörler her şeye rağmen büyür diye bakarsam bunlardan bir tanesi e-ticaret. Yine büyüyoruz. <clears throat> Çift haneli büyümeleri 4. ayın sonunda gördüğümüzü memnuniyetle söyleyebilirim. Ama hani beklediğim kadar coşkulu olmadığını da eklemek istiyorum. Hani biz %90'lar seviyesinde geliyoruz. İlk 4 ay olarak baktığımda hedeflerimize yaklaşma oranımız. Daha güçlü bir Mayıs, daha güçlü bir Haziran yaşamayı ümit ederek, hatta Haziran'dan sonra yine seçimlerin sonrasında da yine istikrarın, yine güvenin oluşmasıyla birlikte daha güzel çeyreklere doğru gideceğimizi düşünüyorum. Hani tüm dünyanın büyümesini takip ediyorum. Hani 2014 sonuna baktığımızda Amazon'un satışlarının %20 büyüdüğünü, hani eBay'in yine çok güçlü satış seviyesinde büyümeler yaşadığını gördük. Sektörde karlılık baskısı var. Hani sadece Türkiye'de değil tüm dünyada Amazon'un 2014 yılı zarar açıkladı, eBay zarar açıkladı. Bizim sektörümüzde gerçekten karlılık baskısı çok yüksek. Bir taraftan online'da olduğumuz için cazip fiyatı sunup bir taraftan onu çok yoğun şekilde para puan kampanyalarıyla, hediye çekleriyle destekliyoruz. Hani bu anlamda baktığımızda karlılık baskısı çok yüksek üzerimizde ama bir sektörü var etmek için çalışıyoruz. Çok yolun başında olan bir sektörü büyütmek için hep beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla geleceğine de çok umutlu bakmaya devam ediyoruz.
Nevgül Hanım, bir de CarrefourSA'yla olan bir çalışmanız olacak. O çalışma hakkında da bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani tabii biz perakende grubu içerisinde faaliyet gösterdiğimiz için en üst seviyede sinerji yapmak hep gayretindeyiz. Teknosa, CarrefourSA bunlar bizim lider perakende oyuncularımız. Onlarla sinerjilerimizi her daim yüksek tutmak istiyoruz. Özellikle yeni iş modeline, yeni teknolojiye geçtikten sonra 2015 yılı içerisinde ki pazar yeri iş modeline geçişimizi daha önce de paylaşmıştık 2014 yılında. Burada ilk etapta göreceğimiz tabii ki satıcıların arasında CarrefourSA'yı da planlıyoruz. Onunla ilgili proje çalışmalarımızı da şu anda yolunda bir şekilde devam ettiriyoruz.